Bu ahlaksızlık, rezillik her tarafta yayılırken bunları çekip yayanlar da var. Bu reziller zaten var demek. Ama arkadaş çekiyor onu, ne yapıyor? Sosyal medyaya atıyor. Ve bir takım platformlara atıyor ki oradan daha kolay yayılsın. Bakın yapanlar nasıl mesulse, he, yayanlar da mesul. Bunu sen niye yayıyorsun ya? Bu rezilliği niye yayıyorsun? Bak Mevlana burada estağfirullah اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحِبُّونَ اَنْ تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Müminler içerisinde arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenler var ya, he? Lehum, onlar için vardır azabun elimun fid dünya vel ahire. Elim bir azap var onlara. Dünyada da var, ahirette de var. Yani Müslümanlar arasında, müminler arasında kötülüğün, ahlaksızlığın, fuhşiyatın yayılmasını, şu Müslümanların ahlakını bir bozalım. Şu Müslümanların zafiyetlerini, yumuşak karınlarını he, bulduk. Ne yapalım? Rezilliği yayalım, ahlaksızlığı yayalım ve ondan sonra bunları suçlayalım. Ve diyelim ki ne kadar rezillik varsa şu Müslümanlar yok mu? Bunlardandır diye herkese ne yapacak? Bir de gene ilan edecek. He? Sokakta rezillik oluyor. Diyorsun ki niye bu rezillik oluyor? Yok falan kurslarda oluyormuş, tecavüzlere niye ses çıkarmıyorsun? Sözünüzde sadıksanız, doğru adamsanız şeriat gelsin. Hadi şeriat gelsin. Hırsız kimse, sinek kaydı da tıraş olsa, bir çuval sakalı da olsa, şeriat ne diyorsa onu yapın hadi bakalım. Kim taciz etti, tecavüz etti? Allah'ın kitabı ne diyorsa, kim olursa olsun yapın bakalım. Allah'ın yasakladığı bütün işler nasıl oluyor da Müslümanlara dönüyor? Bu kadar da yüzsüzlük olur mu? Nasıl bir şey ya? Bunlar hep İslam'ın yasakladığı şeyler. Nerede olursa olsun. Nerede olursa olsun. Suçlu kimse, Allah'ın yasaklarını kim çiğnediyse, kim çaldıysa, kim çırptıysa, kim tecavüz ettiyse, kim efendim katlettiyse, cinayet işlediyse Allah kitabında, ahkamında beyan etmiştir bunları. Buyurun uygulayalım. Kısassa kısas, recimse recim, efendim neyse ne. Buyurun. Biz bunlardan tabii ki razı olur muyuz? Elbette üzülüyoruz. Şu necip milleti, toplumu bozmaya çalışıyorlar. Bozmaya çalışıyorlar. Hani biz diyoruz Avrupa ahlaksız şu bu. Evet, orada kendilerine göre bir yaşantıları var ama şu memleketteki efendim Müslümanı da hiçbir yerde bulamazsın. Şu memleketi zındığı da hiçbir yerde bulamazsın. Bizim memleket var ya Mekke gibi Mekke. He? Ebu Cehil de var, Ebu Bekir de var. Sıddık da var, zındık da var. Caminin içinde ibadet eden de görüyorsun. Affedersin cami duvarına işeyeni de görüyorsun. Ya Rabbi bunlardan razı değiliz. Allahümme inne hâdâ münker. Ya Rabbi bu, bu çirkin, münker. Razı değiliz ya Rabbi. Bizim başımıza bir çorap örme dertleri var. Biz çorabı, başımıza çorap geçirecekler ya, ayağımıza giyeriz.
Rabbim karanlık odalarda yapılan planları iptal eylesin. Amin. Onların güçlerini ihlak eylesin. Amin. Onların destek kollarını kırsın. Amin. Rabbim şu necip milleti yeniden ayağa kaldırsın. Amin. Yeniden bir diriliş Rabbim nasip eylesin. Amin. Yeniden bir fetih Rabbim lütfeylesin. Amin.